Ağzına sağlık. Bizi bu zamanımız fitneleri hakkında bir bilgilendirebilir misin? Bu konuda bizleri bir aydınlatabilir misin? Zamanımızın en büyük fitneleri nelerdir?
Zamanımızın en büyük fitneleri nelerdir? Hazreti Ali'ye sordular, büyük günahları anlatır mısın diye, adamına göre değişir demiş. <laughs> Demişler ki adamına göre büyük günah mı değişir? Değişir demiş. Bazısına küçük günah olan şey seni bozar demiş. Seni bozmasına bak. Şimdi bakıyorsun adam kanser değil. Kanserden ölmüyor. Covid-25'ten ölüyor. He? 25'i de mi var? <laughs> 19'u var. <laughs> 10'da 9'u var işte daha. Covid-19 diyorsun, anlattım ya şu kadar. Bütün dünya, Hindistan'ı, Pakistan'ı, Rusya'sı, Amerika'sı hepsi. Şu kadar. Küçük diyebilir misin buna? Öldürüyor da. O yüzden fitneye maske, mesafe, temizlik. Temizlik de estağfurullah. Girmeyeceksin topa. Eskilerin bir sözü var ya, erkekliğin 10'da 9'u kaçmaktır diye. Diğer yarısı da hiç ele geçmemekmiş. Fitneden kurtulmak istiyorsan girmeyeceksin. Ama ahir zaman fitneleriyle alakalı kıyamet alametlerinin şeyleri nelerdir, fitneler nelerdir? Ona müstakil bir program yapalım. Fakat burada kişiye özel ve her şahsın alabileceği ibrette şunu söyleyelim. Arkadaşlar, fitnenin büyüklüğüne, küçüklüğüne falan bakmayın. Sizi bozmasına bakın. Sen herhangi bir şeyi okuduğunda Allah demeye, muhabbet etmeye güç bulamıyorsan o senin için yeter bir fitne. Sadece seni bile bozsa yeter. Sen ondan uzak duracaksın. Herkes şu fitneye kapılıyormuş. Adamı bozmaz o. Pislikte yaşayan böcek var mesela. Mesleği ya. Daha pislik olsun onu yapayım diyor mesela. Ama seni bozabilir. Sen fitne dediğin şey fitne, fettan, fettane, aklı karıştıran, aklı şey yapan, bulandıran, çok böyle düşünceye, mesela çok düşünmeye de fitne deniyor. Çok düşünmeye de fitne, düşünceye sevk edene, aklı zihni karıştırmaya da fitne deniyor. O yüzden zamanımızın fitneleri değil, bu zamanda Ramazan'ı ve Kur'an'ı, Resulullah'a muhabbeti yaşamana mani olan şey neyse senin fitnen o. Benim için de benim fitnem o. Diyelim ama bunu boşlukta bırakmayacağız. İnşallah kıyamet alametlerinde seç beğen al. Bir fitne menüsü de hazırlayalım size. Oradan bakıp bakıp evet bu bana çok dokunuyor. Bu hakikaten şu an hiç görmedim.